Kolay gelsin hanımlar.
Hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz?
Yok, ekmek yapıyor, ne yapalım?
İyi.
Tam laf yerine geldi de.
Bugün kış ekmeği yapıyoruz. Bir kış yiyeceğiz inşallah. Hatta 8 ay, bir yıl artık ne kadar giderse.
Nermine yapıyor. Muhtarın hanımına.
Muhtarın hanımına yufka yapıyoruz. Ne yapıyorsun Filiz? Kolay gelsin.
Ben de bezelerini tutuyorum.
İyi. Kolay gelsin. Böyle arkadaşlar bu şekilde kış ekmeğimizi, yufkamızı hazırlıyoruz. Bu da Hatice Hanım, dayımın hanımı. Kolay gelsin Hatice.
Hoş geldin, sefa geldin. Sen misin gelen? Buyurun.
Evet, benim.
İstersiniz yavrum?
Yufka istiyoruz. Ne isteyeceğiz? Bu da evricimiz Emine Hanım. Kolay gelsin Emine Hanım. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Zor mu? Kolay mı?
Çok kolay.
<laughs> Çok kolay ve yanmış. <laughs> Böyle. O azıcık isi geçsin. Şimdi içine verecek onu.
Tamam. O şeyleri takmadın ha?
Arkadaşlar yemesi çok güzel de çok zahmetli bu yufkayı yapmak. Gördüğünüz gibi bu şekilde içi dışı biraz daha güzel kızarsın, kabarsın diye elinden geleni yapıyor. Arkadaşlar biraz kendilerini sıkmaktan çatladılar. Ay şu da benim yufkam, bunu da göstermeyi unuttum. Sar da ver dedi teyzem, kızdı bana. Tamam, sarayım.